Gözümü ilk burada açtım. Babamın omuzlarında başladı bu sevda. Hep kendi koltuğum olsun isterdim. Büyüdüm, oldu.
Bana ilk burada sarılmıştı. Tam da burada. O gün bir gol daha istemiştim Beşiktaş'tan. Bana tekrar sarılsın diye.
O yıllar buradan geçen minibüsler hastanede inecek var mı derdi. Hastasıydık. Rahmetli babamla deniz tarafındaki kalenin arkasında izlerdik maçları. Ondan emanet aldık bu koltukları. Zamanı gelince biz de emanet edeceğiz.
Yine bir gün geldik maça. Yanımda tanımadığım bir adam. Siyahla beyaz gibiyiz, iki farklı tip. Ama şampiyonluk golüyle öyle bir sarılmışız ki. İnsan ancak kardeşine böyle sarılır.
Anılarla dolu 69 yıl, on binlerce koltuk yerini yeni anılara, 41.903 yeni koltuğa bırakıyor. Vodafone Arena büyük güne hazırlanıyor. Hasret bitiyor.